Yani ihlasın hakikati ben yaptım dememek. Ben ne güzel ibadet ettim, ben ne güzel hizmet ettim, ben şunu yaptım, ben bunu yaptım. Bu samimiyet olmuyor, ihlas olmuyor. İhlas, yapanın yaptıranın Allah olduğunu idrak ediyor. Benim en etkilendiğim yer bir sır olarak size söylemişimdir ama Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki e, lütfen bana yüzlerce binlerce salavat getirin. Selam ve salavat. Ben de kendime yüzlerce binlerce salat ve selavat getiriyorum. Burada bir şey anlıyorum ben. Peygamber vücuduyla kendi hakikatine şükrediyor. O halde peygamberden zuhur eden vücut değildir, hakikattir. Anlatabildim. Öyleyse senin de hakikatinin zuhur etmesi için yapanın yaptıranın sen olmadığını idrak etmen lazım. Allah sana tenezzül etmese hiçbir hareket yapamazsın. Ne buraya gelebiliriz, ne ibadet edebiliriz, ne oturabiliriz, ne kalkabiliriz. Her türlü güç o büyük Sultan Allahu Azim aittir.